Tekrardan merhabalar. altıncı videomuzda e, Mathematica programını tanıtmaya üç ana başlık altında devam edeceğim. E, İlk başlığım kendi fonksiyonlarımızı tanımlamak. Şimdi yazacağım örnekte bir f fonksiyonu tanımlayacağım. Yalnız e, f fonksiyonu yazımındaki simge kullanımlarına dikkat etmemiz gerekmektedir. Şimdi bir e, fx fonksiyonu tanımlıyorum ben. F köşeli parantez içerisinde x. Evet, e, buradaki yazım e, kurallarına dikkat etmenizi öneriyorum. Fx alt çizgi ve eşittirden önce iki nokta üst üste eşittir. E, bunları e, bu yazım kurallarını ne anlama geldiğini e, bir so iki örnekte, bir sonraki iki örnekte anlatacağım. Hemen e, e, tanımladığım fonksiyon üzerinden işlem yapmaya başlıyorum. Expand komutuyla daha önceden görmüştük expand komutunu, genişletmek, açmak anlamında geliyordu. bir artı x'in karesi. Evet, e, şimdi Shift Enter tuş kombinasyonunu kullanarak evet fx fonksiyonumu e, programına tanıttım. Fx fonksiyonunda değişkenler, sayılar ya da sembolik ifadeler tanımlayabiliriz. Artık e, fx fonksiyonu üzerinden işlemler yapmaya başlayacağım. E, ben üç tane örnek çağırmak istiyorum. Öncelikle fx'i çağırmak istiyorum. Daha sonra f bir nokta biri çağırmak istiyorum. E, son olarak da f a artı b'yi çağırmak istiyorum. Evet, e, bütün parantezlerimi kapattıktan sonra Shift Enter tuş kombinasyonunu kullanarak evet bakın bütün e, ne yaptı? Öncelikle fx, x yerine x koydu. Yani bir artı x'in karesini açtı. Daha sonra x yerine bir nokta bir koydu. E, bir artı bir nokta birin karesini açtı. Daha sonra x yerine a artı b koydu ve bir artı a artı b'nin karesini açtı. Peki farklı bir fonksiyon tanımlayalım. Gene e, aynı örneği kullanacağım hep. Expand e, e, bir artı x'in karesi, yani bir artı x'in karesini aç örneğini kullanacağım. Bunu e, kopyalıyorum öncelikle. Örnek olarak bir g fonksiyonu tanımlayalım. G fonksiyonu tanımlanmasında x alt çizgi yerine x kullanırsak sadece sabit bir gx fonksiyonu tanımlarız. G alt çizgi formunun tüm ifadelerini tanımlayamayız. Örnek olarak g x alt çizgi koymuyorum artık. İki nokta üst üste eşittir. Aynı örneğimi yazıyorum. Ve e, istediğim sonuçları yazacağım artık. Noktalı virgülden sonra istediğim g örneklerini sıralayabilirim. Köşeli parantez içerisinde yeniden aynı örnekler. G x'i istiyorum ilk. Daha sonra G bir nokta bir istiyorum. Son olarak da G A artı B'yi istiyorum.
Evet, e, Shift Enter tuş kombinasyonunu kullanarak sonuçlarımı elde edeceğim. Bakın, e, G X fonksiyonu tanımlamasında G X alt çizgi yerine sadece G X yazdığım için e, program e, sabit bir G X fonksiyonu e, tanımlamı, tanımladığımızı sandı ve girmiş olduğum değerlerin aynısını bana geri verdi. Çünkü fonksiyonum, e, girmiş olduğum G X fonksiyonu sabit bir fonksiyon. Eğer e, noktalı virgül, e, pardon iki nokta üst üste eşittir ifadesi yerine sadece eşittir ifadesini kullanırsak fonksiyon tanımımızın sağ tarafındaki ifade bir defaya geçerli olmak üzere hesaplanacaktır. Fonksiyon ifademizi geri çağırdığımızda ya da yeniden yazdığımızda program tekrardan bu fonksiyon üzerine bir işlem yapmayacaktır. Daha sonradan tekrar kullanılmak üzere oluşturulan fonksiyonlarda iki nokta üst üste eşittir ifadesini taşımak büyük bir önem içermektedir. Şimdi buna bir örnek olarak hx fonksiyonu tanımlayalım. Hx alt çizgiyi bu sefer koyuyorum. Ee, eşittir diyorum. Kontrol V e, yapıştır ile aynı örneği getiriyorum. Expand bir artı x'in karesi. Evet, e, şimdi yeniden hx'in değerlerini çağıracağım. H x h bir nokta bir gene aynı örnekler olsun. Ve H A artı B'yi çağıralım. Evet, bütün parantezlerimi kapattım ve Shift Enter tuş kombinasyonu ile bastığım zaman bakın e, getirdiği bu değerleri sadece bir defaya mahsus olmak üzere çağırdığını, e, no, iki nokta üst üste eşittir ifadesi kullanmadığımdan dolayı e, hx fonksiyonunu daha sonra çağırdığım zaman e, bir işlem yapmayacağını hatırlatmak istiyorum. Daha sonra tekrar kullanacağımız fonksiyonlarda kesinlikle ve kesinlikle şu şekilde f x alt çizgi iki nokta üst üste eşittir kullanımının yazılması lazım. Eğer ben araya bir iki işlem daha yapıp e, tekrardan hx fonksiyonunu çağırırsam bu sonuç e, e, hx fonksiyonun bir artı x'in karesinin açılımı olarak bana geri getirmeyecektir. Sadece bir defaya mahsus olmak üzere. Ha, ama sadece e, bir seferlik bir fonksiyonun sonucunu istiyorsak tabii iki nokta üst üste eşittir yerine sadece eşittir kullanabiliriz. Peki e, bir e, sonraki başlığa geçmek istiyorum. Çeşitli biçimlerde veri akışı sağlamak. Şimdi e, yazacağım örnekte bir JPEG formatında bir grafiğin Mathematica programı içerisinde kullanımını göreceğiz. Gösterilen bu e, dosya Mathematica programı varsayılan e, şpath arama dizinin birinde olmadığı sürece bu dosyanın yerini tam olarak belirlememiz gerekir. Mathematica içerisine dosya atmak için import komutunu kullanabiliriz. E, şimdi e, şu şekilde bir Örnek yapacağım ben size. Şimdi e, Mathematica programının içerisinde örnek olarak bir kaplumbağa resmi var. E, bu resmi çağıracağım. Öncelikle e, bir tanımlama yapmam lazım. Image olsun tanımlamam. Image eşittir import, import komutu ile e, program içerisinde bir şey atmak istediğimi e, söylüyorum. İki nokta üst e, köşeli parantez içerisinde ne atacağım? E, ismi ne e, yazdığım dosyanın, yani grafik nokta uzantısı JPEG. Evet, e, artık bunu tanımladım. Şimdi şöyle, e, Mathematica e, programının kendi path dizimi içerisinde bir e, grafik adı altında e, ismi grafik olan bir kaplumbağa resmi var. E, bunu getirmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle e, şunu yapabilirim ben. Dışarıdan aldığım bir fotoğrafım var elimde, bir resmim var. Uzantısı JPEG. Bunun adı da e, ne olursa olsun önemli değil bu resmin adı. Bunu öncelikle bu yazımda image ya da herhangi bir şey, illa image olması şart değil. bir, iki, üç sayı olabilir. E, isim olabilir. Resmin ismi olabilir. Eşittir import e, köşeli parantez içerisinde tırnak içerisinde resmimizin ismi nokta JPEG ya da uzantısı neyse nokta gif yazdıktan sonra Shift Enter tuş kombinasyonuna basıp programa bu resmi tanıtmam lazım. Daha sonra resmi görmek için <clears throat> komutum show. Ee, neyi gösterecek bana? Image dosyamı. Image ismindeki resmi. Artık e, program bunu biliyor. Shift Enter tuş kombinasyonuna bastığım zaman bakın e, kaplumbağa fotoğrafını e, getirdi. Yani e, programın e, path dizini içerisine daha önceden atacağınız resimleri de e, bu şekilde getirebiliriz. Sadece ismini ve uzantısını bilmemiz e, yeterlidir. <clears throat> Aynı şekilde bu diyelim ki fotoğraf üzerinde bir işlem yaptık. Daha sonra bunu dışarıya e, vermek istiyoruz. Yani dışarıya export etmek istiyoruz. Bu JPEG dosyasının uzantısını değiştirebiliriz. E, GIF uzantısı ile e, export edebiliriz, dışarıya verebiliriz. Dışarıya verilen görünt-, e, görüntüler GIF formatında olurlar ve bunun için de basit bir şekilde export komutunu kullanırız. Şimdi benim aldığım bu resim e, JPEG formatında. Ben bu üzerinde bir çeşit, çeşit oynamalar yaptım. E, örnek olarak ayağını kımıldattım ya da e, hayvanın başını kımıldattım. E, ve bunu e, dışarıya GIF olarak verebilirim. E, bu işlemleri yaptıktan sonra e, komutum export grafik nokta gif.
Virgül e, neydi dosyamın adı? Image'ti. Evet, bütün e, parantezlerimi kapatıp Shift Enter tuşu kombinasyonuna bastığım zaman biraz zaman alır bu işlem yapması ama yaptı. Şimdi buradan e, sonra tabii bir görüntü e, elde edemem ben. E, bir görüntü göremeyeceğiz biz bu şeyde. Çünkü hem e, ben kendim e, basit kullanım gösteriyorum. E, bunu sadece tutorial'da, yani e, yardım browser'ında bu örnek olduğu için aldım. Almak zorunda kaldım. E, bu e, komutları da bu şekilde kullanabiliriz. E, evet. E, aynı şekilde Mathematica programı sadece resim dosyalarını değil, birçok formattaki bilgiyi dışarıdan alabilir veya birçok farklı formatta bilgiyi dışarıya verebilir. Yeni bir örnek olarak bir elektronik tablodan veri almak için e, şunları yap yapmamız gerekmektedir. Yeniden import e, komutu ile e, köşeli parantez içerisinde ve tırnak içerisinde e, benim e, elektronik tablomun adı data, uzantısı da dat, data nokta dat, kapatıyorum, virgül e, table. Bütün e, parantezlerimi kapattıktan sonra Shift Enter tuşlarına bastığım zaman evet, elektronik verimdeki, elektronik tablomdaki e, bütün verileri Mathematica programı e, basit bir şekilde elde etti. Yani e, dışarıda elinizde olan bir elektronik tablodan verileri de bu şekilde e, alabiliriz. Import komutu, daha sonra data nokta dat, uzantısı işte dat olması gerekir. Köşeli parantez içerisinde ismi ne? Table. E, table'dı bizimki. Daha doğrusu bu e, Mathematica'nın kendi içerisinde olan default e, e, datalardan bir tanesi. Ben yeniden e, onu kullandım. Peki e, bir diğer başlığım e, bilgi manipülasyonu, bilgi işleme. Şimdiki e, örneğimde yazacağım, yazacak olduğum örnekte rastgele gürültü eklenmiş periyodik sinyal içeren bin öğenin bir listesini oluşturacağız. E, random fonksiyonu, random komutu rastgele sıfır ile bir arasında e, gerçek sayılar üretecektir. Listplot komutu ise bu rastgele üretilen sayıların grafiğini çizecektir. Yani e, bu yazım biraz uzun. Hata yapmamak e, lazım. E, şu şekilde data eşittir table. Yazım yanlış yapmamaya dikkat ediyorum. Sinüs n artı random komutu Evet. Eksi bir bölü iki virgül sıfırdan yirmi aralığında. Bakın burada bir e, virgül nokta koyup sıfır iki dersem sıfır yirmi aralığında sıfır nokta ikilik artışlarla anlamına gelecektir. İlk parantezimi kapatıyorum. Köşeli parantezimi kapatıyorum. Noktalı virgülümü koyuyorum. Artık yeniden list plot, yani grafik istiyorum. Neyin grafiğini? Data. Kapatıyorum ve bir noktalı virgül daha ve Shift Enter tuş kombinasyonuna bastığım zaman, evet, e, biz burada ne yaptık? Rastgele gürültü eklenmiş periyodik sinyal içeren bin öğenin bir listesini oluşturup list plot komutu ile bunun grafiğini elde ettik. Evet, burada da e, gördüğünüz gibi sinüs n e, fonksiyonum var. Yani grafiğimin sinüzoidal bir grafik olması bekleniyordu. Zaten o şekilde. E, random e, iki e, köşeli parantez fonksiyonu rastgele sıfır ile bir arasında gerçek sayılar üretti. Ve e, list plot komutu ise bu e, ürettiğimiz e, gürültünün e, grafiğini çizdi. Şimdi e, list conval komutu ile grafik içerisindeki beş elemanı seçerek o noktaların hareketli ortalamasını alacağız ve bu verileri değerlendirerek daha ortalama bir grafik elde edeceğiz. Şimdi bunu e, ilk örneğimi data olarak tanımlamıştım. İkincisini new data olarak tanımlayalım. New data eşittir list conval komutu. Evet, parantez içerisinde yeniden beş öğe demiştik. beş tane öğemiz. Ortalama bir değer beşe bölüyorum. Data ve e, yeniden grafik iste, el, e, istediğim için list plot komutu. Neyin? E, new data'nın. Evet, e, Shift Enter tuşlarına bastığım zaman bakın e, list conval komutu ile yukarıdaki m, grafiğimizden beş elemanı seçerek o noktaların hareketli bir ortalamasını aldık ve e, bu verileri değerlendirerek daha ortalama bir grafik e, elde ettik. Evet, beşinci e, pardon altıncı videomuzda da e, süreyi de açtım aslında, on ila on beş dakika arasında düşünüyordum her videoyu. E, şimdilik bu kadar. E, yedinci videoda e, görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.